Demokrat Parti on beşinci Olağan Büyük Kongresi'nde Gültekin Uysal yedi yüz yetmiş sekiz delegenin yedi yüz altmış beşinin oyunu alarak genel başkanlığa yeniden seçildi. Demokrat Parti'de Büyük Kongre tamamlandı. Partinin on beşinci Olağan Büyük Kongresi Söz Yeniden Milletin sloganıyla Ankara'da bir otelde yapıldı.
Osman Arat, Yunus Akyar, Yusuf Soztekin,
Kongre yeter sayısının sağlanmasının ardından divan başkanlığı seçimi gerçekleştirildi. Partilerin iktidar ortağı yapmanın eşiğine getirdiklerini ifade eden Uysal, bugünden ilan ediyorum. Önümüzdeki seçimlerde Demokrat Parti olarak kendi isim ve amblemimizle beraber milletin önünde yükselen bir irade olacağız.
Muhsin Ekmekçi,
Bunun dışında başka bir yolumuz yok diye konuştu.
Muhittin Cirit.
Öte yandan genel başkan adaylığı için imza toplayan İlay Aksoy'un adaylığı bazı delegelerin imzalarını geri çekmesi, bazı imzaların ise geçersiz sayılması gerekçesiyle kabul edilmedi.
Efendim yanlış demiyorum, geri çekiyor adam imzasını. Tüzüğ iradesiyle çıktı, burada gördüğünüz. Bir, bir tanesi basıyor, bir tanesi bas, yürütme yok. Gayet demokratik bir usul yapıyoruz.
Hayır, olur böyle şey ya. Bu kadar insan
İlay Hanım.
Fevzi Yarar.
tesadüfen geri mi çekiyor?
İlay Hanım, bu, bu siyasette imzayı atarlar, ertesi gün çekerler.
İki adet de delege olmayan şahsın imzaladığı dilekçe var.
Tamam mı? Bu siyaset böyle. Ben on iki yaşından beri buradayım. Siz burada daha yenisiniz. İmzayı atar, geriye de çeker.
Dolayısıyla tüzük gereği aday olmak için lazım
Evet, siz bunları bilmeniz lazım. Aday oluyorsa.
Bu sırada salonda tartışma yaşandı.
gelen elli imzayı tamamlayamadığı için İlay Aksoy hanımefendinin adaylık müracaatını divan olarak kabul görmüyorum.
Aksoy karara tepki göstererek siz bugün kendi partinize darbe yaptınız, bu kadar insanın iradesini ipotek koydunuz dedi.
Bugün, bugün, bugün siz, siz bugün kendi partinize darbe yaptınız. Siz bugün kendi partinize darbe yaptınız. Darbe yaptınız. Darbe yaptınız. Bu kadar insanın iradesini ipotek koydunuz. Sizin AK Parti'den hiçbir farkınız yok.
Hanım, hanımefendi, bu kongrede herkes Demokrat Parti adabına uygun üslup kullanmak zorundadır.
Hiçbir farkınız yok. Siz bu kadar insanı on on iki saat getirttiniz, ayakta diktiniz, ağaç bıraktınız ve darbe yaptınız.
Bana itaat etmenizi tüm size iade ediyorum.
Darbe yaptınız.
Burada her şey demokratik usullere göre yapılmıştır.
Darbe yaptınız. Bu parti bu değil.
Bir Allah'ın kulu bana baskı yapın desin çıksın dilekçesini yayınlayacağım.
Bu parti, bu parti böyle değil.
Lütfen.
Yazıklar olsun size ve vekilliğinize.
Kongrenin kararını, delegenin kararına saygı duyuyoruz.
Yazıklar olsun. Yaşınıza da yazıklar olsun ve bu kadar insanın hakkını yiyorsunuz.
Hanımefendi, dilekçeler burada, gelip inceleyebilirsiniz.
Yazıklar olsun.